Selam millet. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün pancar tarlamıza geldik. beş Haziran Cumartesi. Bugün ne atıyoruz? Bugün deniz yosunu, üç yirmi sıvı gübre ve mikro mineral içeren, mikro mineral içeren demir, bakır, bor, işte kombi gübre atıyoruz. Şöyle akşam üzeri serinliğinin çökmesini bekledim. Pancarımızda ot yok. Ot yok denecek çünkü buna borçluyuz. Tabii ot geliyor ama az. Pancarımız e, dört yaprak, yani şöyle söyleyeyim, e, gerçek iki yaprak, kotiledon dönemini geçti. Gerçek iki yaprak, yani dört yaprak döneminde. Şöyle tarla genel olarak göstereyim. Şöyle de pancarlarımız genel olarak iyi. Bu sıvı gübre attıktan sonra çapamızı yapacağız. Yarın da inşallah ona başlayacağız. Hop. Evet, şuradan şöyle girelim bismillah deyip. Baştakine ne olmuş ya? Tıkandı mı ne? Allah Allah, durmadı. Hemen ona bir bakalım. Hemen bir. Pancarlarımız çok güzel maşallah. Sonradan da bir yağmur yağdı. Coşturdu ortalığı. Üç gün yağışı geçince çok güzel oldu. Bakın burada bir tane sirken var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle bir tane ama. Evet, içi kahverengi oldu. Tüm akıyor kahverengi. Şunu şöyle düzleyelim. Tabi bunları yine tijetlemeyle yapıyoruz. Yani tijetler gerçekten güzelmiş. Faydasını gördük. Hemen şöyle de göstereyim. Bakın burada pancarlar çok güzel belli. Şöyle bakın. Çok güzel pancarlar sırayı dizmiş durumda. Hatayı giderdik inşallah. Devam edelim. Evet, güzel güzeldi. Sırayı takip edemiyorum.
Şöyle yaklaştıralım iyice. Pancarlarımıza güzel temas etsin. İkinci vitesin düzüyle, yani buçuksuz öyle atıyorum. Gübrede neler söyledim? Deniz yosunu, buradaki en önemli faktör deniz yosunu. Şu an için dekara yüz elli gram deniz yosunu ayarladım. iki yüz gram, yirmi yirmi üç yirmi, yani yirmi yirmi yirmi. Dekara elli gram arası, elli ile yüz gram arası da kombi mikro mineral gübre ayarladım. Bitkiye, yani pancarımıza fayda sağlayacağına inanıyorum. Deniz yosununu ilk defa deniyorum, İnşallah iyi olur. Burada önemli olan pancara bastırmadan sırayı takip etmek. Kanatlara da arada bir bakmak. Yani benim gördüğüm o. Evet, on altı gaz ile ilerliyoruz. Burada biraz karıklamış. Pancarın üstüne gelmiyordur inşallah. Daha iyiydi ama rüzgar çıktı. Bir arkama bakacağım hemen. Pancara bir şey oluyor mu diye. E, gayet iyi. Burada bir karıklamış. Neden bilmiyorum. Toprak yığıntısı mı oldu ne?
Pancarlarımız çok güzel sırayı dizdi. Arada çift çıkanlar var ama yani çiftlik oranı yüzde beş. Yani yüz tane de beş tane de çift yakaladım ben. üç sıra saydım. Tabi az mı çok mu onu bilmiyorum. Normalde ekim aralığımız on beş santim sıra üzeri. Zaten pancar arası kırk beş oluyor standart. Bunu şuraya koyayım. Hop baştan da dönelim. Kaldıralım hop. İyi, borular altına geldi bu sefer. Millet bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle size nasıl bir işlem yaptığını göstermek istiyorum. Hemen ıslanan yerlere bakalım. Gayet güzel. Toprağı ıslatarak gidiyor mesela. Yüzü nemlenmiş. Pancarların üstünde de şeylik var. Ha ayrıyeten buna bir de yapıştırıcı ekledim. Bir de o var. Şöyle de göstereyim. Görüntü bu şekil.
Hop, hemen gidelim. Kalan yerlere de devam edelim. Evet millet, burada da çapa öncesi e, sıvı gübre uygulamasını görüyorsunuz. Yani bunu izlediniz ya, onu söyleyeyim. Bunun haricinde yapacağımız başka bir şey yok. Bundan sonra çapa var. Makinalı çapa yapacağız. İşçi çapası yok şu an için, makinalı çapa. Burada az bir otlanma var. Sarmaşık gelmiş. Bu Amarok ilaç e, sarmaşığı öldürmüyor maalesef. Onun haricinde tarla temiz.
Evet, gayrı videonun sonuna gelelim. Gördüğünüz işlem bu kadar. Bundan sonra fiskiyeler dikelmiş. Ne olmuş bilmiyorum. Yatırdım fiskeler burada kalkmış. Yapacak bir şey yok artık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.